Ne kadar biliyor musunuz? Şu kadar falan. Şu kadar burun. Ha bu kadar ha. Ha? Bu kadar burun gördün mü hiç? Ha? Gördün mü lan bu kadar burun? Ha? Bu kadar burun mu olur? Ha? Ya liar amık. Adam gelecek oğlum şimdi göreceksin. Şey mi acaba? Bir tane herifin fotoğrafı var ya. Hep o çıkıyor böyle Laz bir adam. Ki o herif mi lan acaba?
Santimlik burnunuzla dünyanın en uzun burunlu insanı olduğunuzu, bardaktan su içerken bile zorlandığınızı hayal edin. İşte bu durum Artvinli Mehmet Özyürek'in hayat hikayesi.
Bence bu adamın tipini hepimiz çok iyi biliyoruz ha. O adam bu. Değil mi o mu?
Merhabalar Mehmet Bey.
Buyurun maşallah, buyurun efendim.
O adam lan işte, evet.
2010'dan beri
Ana bu herif lan. Oğlum bu adamın gerçek olduğuna inanmıyordum ha ben. What the fuck? Böyle sırf burnunu görsen adamın uzaylı silahı gibi böyle Aquaman'de kullandıkları silahlar var ya, suya batırıyorlar, lazer atıyorlar. Böyle tam şu ucu falan.
Guinness Rekorlar kitabında dünyanın en uzun burunlu insanı olarak bu ismi aldınız.
Crazy shit.
Ve biz sizi tanımak
Jakov teşekkür ederim, hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
istiyoruz. Kendi hayatınızdan bize biraz bahseder misiniz?
Skirt.
1947 doğumlu Artvin Yusufeli Yüksekoba doğumluyum.
Ama şöyle bir şey var. Adamın suratında bu burun hiç kötü durmamış nedense. Hani kocaman burnu var ama suratı onu kaldırıyor.
Küçük yaştan beri arkadaşlarımın arasında oyun oynarken yaramazlık yaptığım zaman da olan burnu büyük derdiler, intikam almak için gibi. Biraz tuhafıma giderdi ya, acaba dedim benim burnum hakikaten büyük müdür
<laughs> Ama var ya, hayatımda gördüğüm en karakteristik burun galiba ya. Jet ski'ye benziyor adam <laughs> burnu.
diye aynaya baktım, kendimi keşfettim. Ama ondan sonra biraz tabii ki alıştık bu işlere.
The fuck?
Hiç zoruma gitmedi. Fiziği konumla barışık yaşayan birisiydim.
Ulan amca.
Tabii yıllar boyunca arkadaşlar arasında şakalar falan çok olurdu. İşte senin gibi burnum olsa ben Yeşilçam'dan çıkmam gibilerinden falan espriler çok olurdu.
Bu biraz korkunç ya. Millet dudak payı bırakıyor çaya. Bu abi burun payı falan bırakıyor herhalde. Çünkü yani içemez.
Biraz çay içerken zorlanıyorum.
<laughs> Abi çok iyi ya. Adam var ya. Fıkralarla Türkiye adam ya. Her şeyiyle ya. Konuşması, karakteri.
Biraz çay içerken zorlanıyorum.
<laughs>
<laughs>
Ama kendi çok mutlu. Hiç şeyine takmıyor.
Bir günü bir seyahattan dönerken basında okudum ki Rize'de böyle bir yarışma düzenleniyor. Çocukları eve koydum. Ben hemen döndüm Rize'ye, gittim kayda girdim.
Çok enerjik bir abi.
Yarışmaya başladık. O dönemde ilk yarışmada 52 kişi arasında uluslararası dereceye girenler Türkiye şampiyonluk bana nasip oldu yani. Tabii ki bu sen
En büyük burun şampiyonluğu. Adam hiç şeyine bile takmıyor.
birincisin diye bir şey yok. Orada jüri kuruluyor.
Niye taksın ki zaten? Ne yapıyor? Burnunu mu koparsın?
Sağlıktan, ortopedi, genel cerrah, bürokrasi, sivil toplum kuruluşlarından 10 taramadan sonra sağlık taramadan geçiyorsun. Sağlık taramadan eğer herhangi bir operasyon ya müdahale bunlar geçerli değil.
Ha, burnunu doping var yani. Kasti burnunu uzatan bir manyak varsa onu saymıyorlar demek ki. What the fuck?
Hikayem bitmedi izlemek isteyenler +5.
Seni banlamak isteyenler +1. Gel bakalım neredesin? Bakalım.
Guinness de kabul etmiyor. Tabii natürel olarak bizim burnumuz kazandı.
Ya bir de burada böyle şey var sanıyor. Kaç aylık abone bu Ender? 8 aydır buradasın. Burada hala adalet sistemi var falan sanıyorsun burada. Hala adalet var falan sanıyorsun. Sanıyorsun ki burada izleyen herkes bir tane kutuya içerik yazıyor. Sonra bırakıyorlar. Sonra kutu açılıyor. Sonra en fazla hangi içerik çıkarsa o yapılıyor. Sakmadık. Şaka şaka banlamadım. 5 dakika time out attım sadece.
Ölçümlerde ilk yarışmada 9.9 olarak ölçüldü. Benim burnumun ölçüsü. Guinness Rekorlar
9.9 nasıl ölçülmüş ya? Nasıl yanlış ölçebilirler ki?
8.8'e indirdi kendi ölçülerine göre. Dünya şampiyonluk yine bize nasip oldu.
Artvin'de de
8.8 inç ölçmüşler aslında, düşünsene. Şu kadar falan böyle.
bayağı tanınıyorsunuz galiba.
Artvin'de de bugün tabii ki Artvin'de beni şu kadar bir çocuğa desen şampiyon nerede diye eve getirir veyahut da tarif eder yani.
Evet, şampiyon hoş geldin.
Oğlum hoş geldin ya.
Nasılsın, iyi misin?
Oha.
İyiyim, sağ ol.
Şampiyon. Şöyle.
Sen nasılsın?
Merhaba. Nasılsın kral? Buyur abi. Abi buyur.
Madalya törenlerine Avrupa düzeyinde katıldık. Guinness Rekorlar madalya takdim edildi İtalya
Abi para veriyor mu acaba Guinness Rekorlar kitabı ya? Hep bunu küçüklüğümden beri bunu düşünüyorum. Guinness Rekorlar kitabında para alıyorlar mı acaba insanlar? Tamam hani ödül alıyorlar, isimlerini yazdırıyorlar ama sonuçta bir efor harcanarak yapılan şeyler de var yani onda. Şimdi burada yarınız böyle diyor, yarınız böyle diyor. Bu mu bu mu? Karar verin. Bu mu bu mu? Bence reklamsal faktöründen dolayı çok sallamıyor olabilirler. Hani zaten mesela burnu en büyük insan.
Hani reklam oluyorsun, adın duyuluyor. Belki kast ajanslarına falan ilgisini çekersin. Dizide, filmde falan.
Roma'da, Avrupa düzeyinde Türkiye'ni, Karadeniz'i
Google'a yaz. Yazayım hemen, doğru. Does Guinness World Records pay? Does Guinness World Records pay record holders make contributions? For these reasons we do not pay record breakers for their achievements. Bok veriyorlarmış. Hiçbir şey vermiyorlarmış.
özellikle çok sevdiğim Artvin'imi, cennet Artvin'imi uluslararası boyutlara taşıdım insan.
Vermiyormuş.
Dünya basını buraya geldi, Amerika geldi, bilmem ne geldi.
Abi bugün dördüncü gün aileme de söyleyemiyorum üstüne aile sorunları, sen olmasan ben intihar ederdim, iyi ki varsın.
Çok
Oğlum saçmalama bak. Saçma sapan konuşma. Ailene ne söyleyeceksin? Ya şu şeyden bir çık ya. Mustafa kaç yaşındasın bilmiyorum da. Biliyorum zor bir şey kız arkadaşının seni aldatmış olması. Ama yani hayat devam ediyor. Yapacak bir şey yok ki. Zamanı geri alamazsın. Ne yapacaksın? O, bir kere şöyle bir şey var. Aldatan insanın ayıbı ve karakteristiğidir. Senin hiçbir suçun yok ki burada. Saçma sapan tribe girme.
Yo, listen up, here's a story about a little guy that lives in a blue world. And all day and all night and everything he sees is just blue like him.
Biz buradayız. Canını yeriz. Saçmalama.
Inside and outside, blue his house with a blue little window and a blue Corvette.
Adı neydi kızın unuttum ama. Sevgilim beni aldattı.
And everything is blue for him and himself and everybody around. 'Cause he ain't got nobody to listen, to listen, to listen, to listen. I'm blue, da ba dee da ba die, da ba dee da ba die, da ba dee da ba die.
<laughs>
I'm blue, da ba dee da ba die, da ba dee da ba.
Şaka. <laughs> Bak yayına komple meme oluşturdun. Görüyor musun? Kendini öyle şey görme yani. Burada ya 2200 tane insan senin geçen gün şeye bahsettiğine ne kadar üzücü bir durum bile olsa senin sayende saçma sapan olsa bile bir şey çıktı ortaya yani. Hani yanlışlıkla olsa bile biz mesela hepimiz seni biliyoruz şu an. Bu aptal <laughs> aktiviteyi başımıza sen çıkartmış oldun. Bunu sen başardın mesela. O yüzden sakın şey yapma yani. Bu sayede gülen bir sürü insan oldu. Olaylara yani üzücü bir şey biliyorum ama dediğim gibi yani o insanın ayıbı, o insanın karaktersizliği, onun oturup psikolojik olarak bunalıma girmesi, ağlaması, üzülmesi lazım yani.
Çok çarşılarda, şeylerde çekimlerim oldu.
Üzülme dostum.
Doğa tabiatları, endemik bitki türleri dünya genelinde tanıttım. Sağlık konularına ışık
Bu arada fark ettiniz mi? Amca burnunun büyüklüğünden dolayı Artvin'i tanıtmış dünyaya aslında.
tuttum. Bu da benim için bir onurdur yani.
Ondan bahsediyor şu an. Biraz durdurduk ama
Burnunuzun görüntüsünden dolayı sizi rahatsız eden insanlar oldu mu? Bundan böyle rahatsızlık duyduğunuz oldu mu? Yoksa ya ben hep bununla barışıktım, ben mutluydum mu dediniz?
Şimdi tabii ki bu konuda bazı reaksiyonlar aldım.
turistik olarak Artvin'i tanıttı yani.
İnsan Var oldukça hayatta birçok sürprizler karşılaşırsın. Ama beni hiç bağlamaz, etkilemez. Çünkü ben arkadaşımı dinlerim. Bu arkadaşımın bana söylediği, bana bir şey yararlı varsa onu örnek alırım. Yoksa öbürleri dinlemem yani.
Ya bu arada Mustafa demin hani bunun muhabbeti geçti de. Bence yani ailen, hani ailenle yakınlığın nasıl, annenle babanla bilmiyorum ama birine anlat yani bunu. Kendi içinde tribe girme yani, ayıp bir şey değil. Sen ayıp bir şey yapmadın yani, başına gelen kötü bir olay ve mutsuz olduğun bir şey. Bir insanla paylaşman lazım bunu. Yakınında fiziksel olarak diyalog kurabileceğin bir insanla.
Takmam kafamı ben.
Benim sana tavsiyem yani annene ya da babana hangisiyle daha yakın hissediyorsan
Hiç daha önceden estetik ameliyat olmayı,
Estetik ameliyat olma hiç aklıma gelmedi be.
onunla konuş, anlat yani.
Beni hiç rahatsız etmiyor.
Ben zamanında yapmamıştım salak gibi.
Sağlığımda bir şikayetim yok. Hele bu şampiyonluktan sonra birçok bilim insanları, profesörler seni işte ameliyat edelim, düzeltirim.
Sevgilim beni terk edince kötü bir şey yani. Kendin kendine çözmeye çalışıyorsun, daha da düşüyorsun.
Ya benim egri yönüm yok ki dedim. Neremi düzelteceksin dedim. Ne gereği var? Ben rahatsız değilim falan gibilerinden böyle bir şeyler de oldu ya.
Guinness Rekorlar kitabında olmak sizin için mutluluk verici zaten.
Dünya şampiyonu olmak, böyle bir büyük bir ülkeyi uluslararası tanıtmak
Oğlum Guinness Rekorlar kitabı eskiden çok heyecanlıydı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Ya da küçük olduğumdan dolayı mı heyecanlı geliyordu emin değilim ama son senelerde o kadar saçma Guinness Rekorlar var ki yani böyle ne bileyim küçük parmağı ve yüzük parmağı arasında en fazla yumurta kütletebilen adam falan. Bir sürü saçma sapan rekor var yani. Az ve çok iyi şeyler vardı eskiden.
herkese nasip olmaz. Biz Türk'üz. Türkiye Cumhuriyeti bu vatanı, bu toprağı, bu bayrağı kolay elde etmedik. Bize altın tepsi içinde sunulmadı.
Dayı. Bu nasıl geldik buraya burundan lan?
Abi ucundan testereyle alsa ne olur ki?
Niye yapsın ki adam? Kendiyle barışık sonuçta.
Abi seni çok seviyorum mık mık.
Teşekkür ederim. Güzel sözler için partner.
Çok ağır
Kur'an-ı Kerim diye bir anda devam edecek diye çok korktum ben de. Bir anda bu dayı şey dese, o bana burnunu aldır diyenlerin annesi yok mu? Var.
bedeller ödedik. Nice canlar, civanlar verdik.
Sevdi.
Onun için bizim bu atalarımıza bir borcumuz vardır. Vefa borcumuz. Kimisi şehit olur, kimisi başbakan olur, kimisi bilmem rekortmen olur ama şehit olmadık ama bu vatana bir şey olmasa bir uluslararası boyutta bir bayrağımı salladım, ben mutluyum bundan ya.
Dayı niye ağlıyor? Ulan.
Şimdi her ülkeyi sırayla anons ediyor, işte danslı, manslı falan kıvırmalarla sahneye çıkıyorlar. Ben de bakıyorum böyle, bana sıra gelince anons ettiler işte Mehmet Özyürek Türkiye dedi. Böyle bir nabiz yokladım. Alkışlama az oldu biraz, hoşuma gitmedi. Kalkmadım yerimden. Tercüman geldi, abi dedi seni sahneye davet ediyorlar dedi. Dedim Yeğenim dedim, bunlara söyle dedim, ben Türk'üm. Böyle ufak tefek alkışlamayla ben sahneye çıkmam dedim. Bu sefer İtalyanca anons ettiler herhalde. İşte gracia mracia falan bir şeyler söylüyorlar, anlayamadım ben dillerinden.
Ne?
Baktım ki alkışlama canlandı biraz. Kalktım, güzel bir konuşma yaptım. Bayan sonunda bana bir soru sordu. Dedi ki acaba dedi beyefendi dedi öpüşmekte bir sorun yaşıyor mu diye.
Abi Yaşuk sana nah çekti arkadan.
Boş yapma. Teşekkür ederim. İyisin.
Tercümana dedim ki dedim yeğenim bak dedim bu hanımefendiye söyle dedim ben buradayım dedim. Medeni cesareti var ise gönüllüyse hemen dudaktan kapışalım dedim.
Dayı çok çok karakter yani. <laughs>
Tercümana dedim ki dedim yeğenim bak dedim bu hanımefendiye söyle dedim ben buradayım dedim.
Dayı çok based. Donk basek.
Medeni cesareti var ise gönüllüyse hemen dudaktan kapışalım dedim. Bir durakladı, sessizlik durdu. Hazırlandı da dedim eğer bayan öpüşürse biz de hazırız yani. Baktım bir adım attı böyle bayan falan, dedim buna geliyor herhalde dedim. Ben de hazırlık yaptım o ki. Dedi no no dedi, iyi öpüştüğünden eminim dedi. <laughs> Öpüşemedi.
İnandı yani.
Korktu. O zaman Avrupa'yı burun farkıyla solladım. Evet, Roma'yı titrettik yani.
Hikayenin böyle devam edeceğini düşünmüyordum ya. İbretlik ayar vermiş meğersem.
Burnunuzun iri olması, büyük olması sadece sizde mi var yoksa böyle ailenizde de başka insanlarda var mı?
No no. No thanks.
Genetik mi?
Şimdi bu genetik. Babamda da biraz var idi, amcamda da var idi. Galiba bu irsi olarak geliyor.
Normal bir insana göre daha iyi nefes ve koku alabiliyor musunuz? Yoksa tam tersi bir nefes darlığı gibi şeyler oluyor mu sağlıksal açıdan?
Şimdi nefes alma konusunda bir şikayetim yok. Koku basira gelince
Abi adam birine benziyor, birine benziyor. Hala çıkaramadım ya.
da biraz farklı oluyor yani. Belki ben herkesten önce koku
Temel ya bu abi. Tam böyle tam Temel karakteri var yani böyle. Gargamel değil oğlum. Gargamel hiç aklıma gelmedi. Gargamel burnu büyük ama bu böyle Temel'in tasvir edilen Temel karakteri bu abi gibi yani hakikaten.
alıyorum herhalde biraz da.
Konu konuyu açınca Mehmet Özyürek bizi doğup büyüdüğü evine götürdü.
Bu köprüden arabayla geçecek kadar cesareti olan kim var?
Nasıl bir şey?
Geç geç korkma. Bu köprüleri ben çok yaptım ya. Burası Sırat Köprüsü. İşte bu gördüğünüz babamın evi burası.
Abi Marvel'daki Thor'a benziyor, yumuşak G yumuşak G yumuşak G.
Burada doğduk, büyüdük. Buralarda yetiştik.
Manzarası müthiş.
Selamun aleyküm hepinize, misafirim anne babamıza.
Çok iyi lan yalnız.
Allah gani gani rahmetler ihsan eylesin cümle geçmişlerimize. Güzel anneciğim yatıyor burada, babam yatıyor, geçmişlerimiz yatıyor.
Ulan.
Güzel anneciğimin mezarı burası. Allah gani gani rahmet eylesin.
Böyle burundan çok ilginç yerlere geliyor bu video. Bir üzülüyoruz, bir gülüyoruz.
Canım annem yatıyor.
Çok garip bir video bu. Amin dayı.
Evet. Esas dede evimiz burası. Ha bu karşıda yıkılan ev var. 1947 doğumluyum. Bu köyde doğdum, bu köyde var oldum. Yöremizin doğa, tabiat ve endemik bitki türleri en güzel
Hayatınızda her zaman boktan insanlar olacak ama unutmayın every cloud has a silver lining.
Every cloud has a silver lining. Pronto, teşekkür ederim Cömert Notro.
bağrında barındıran bir yerdir burası.
Teşekkür ederim.
Dünya bilim insanlarına da sesleniyorum. Burayı bir incelemeye alınmasını özellikle rica ediyorum.
Base Clap.
Gelmelerini ve ziyaret etmelerini tavsiye ediyorum. Gençlere nasihatım var. Gençler bizim en güzel değerli varlıklarımızdır. Onlara bir an önce biz kendilerine sahip çıkalım. Onlar da yöresel, sosyal ve kültürel etkinliklerimize de sahip çıksınlar. Bir toplum var olduğu sürece etkinliklerin büyük etkisi var, kültürlerin etkisi var.
Köksal Baba bence.
Bunları kendileri unutmamalarını rica ediyorum. Mutlaka eğitim, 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 kültür.
Eyvallah dayı.
Videoyu
Haklı.
izlediğiniz için teşekkürler. Yurt içi ve yurt dışındaki video projelerimi artık kendi kanalımda yayınlayacağım.
Bir bedava. İşte bu be.
Bir rızamı ihmal etmeyin. Görüşmek
Tattım videoyu.
Not dreaming. Past lives couldn't ever hold me down. Lost love, sweeter when it's finally found. I got the strangest.